Kendine bir kişisel gelişim planı hazırla. Ömür boyu sürecek olan bir öğrenme ve gelişmenin anahtarı, kendine belirgin bir plan hazırlamak ve ona harfiyen uymaktır. Bunun için günde bir saatten ve haftada beş günden oluşan bir planı tavsiye ederim. Earl Nightingale'in eğer bir kişi beş yıl boyunca günde bir saatini aynı konuya sarf ederse o konunun uzmanı olur. Sözünden güç alarak aynı modeli uygula. Bu, sence de inanılmaz bir vaat değil mi? Nightingale'in bu sözü kişisel gelişimi günlük çalışmanın bir parçası, parçası haline getirme disiplinine sahip olduğunda ne kadar çok mesafe kat edeceğini gösteriyor. Pazartesi, günde bir saatini ruhsal hayatını geliştirmek için ayır. Salı, günde bir saatini liderlikle ilgili bir videoyu seyretmeye veya bir kaseti dinlemeye ayır. Çarşamba, günde bir saatini bir önceki gün dinlediğin kaset veya seyrettiğin video üzerinde düşünmeye ve bulduğun özlü sözleri dosyalamaya ayır. Perşembe, günde bir saatini liderlikle ilgili bir kitap okumaya ayır. Cuma, günde yarım saatini kitap okumaya, yarım saatini ise dosyalamaya ve düşünmeye ayır. Kişisel gelişimin için bir plan hazırlamaya, gelişmek istediğin üç ila beş alanın hangileri olduğunu belirleyerek başla. Sonra da kitaplar, dergiler, görsel işitsel malzemeler gibi yararlı materyalleri arayıp bul. Bunlar planına dahil olsun. Her yıl on iki kitap okumayı ve en azından elli iki tane kaset dinlemeyi veya konuyla alakalı makaleler okumayı hedef al. Bunları her gün düzenli olarak yaptığın sürece hangi sırada yaptığın önemli değildir. Şayet planını bu şekilde uygularsan sonuna kadar gidersin. Bazılarını ileri bir tarihe atarsan sonradan yakalaman zor olur. Bedelini öde. Kişisel gelişim insana bazen huzursuzluk verir. Çünkü disiplin gerektirir. Zamanını sana keyif veren etkinlikler için sarf etmek yerine önceden belirlediğin kişisel gelişim planı doğrultusunda harcamak zorunda kalırsın.
Bu amaçla satın alman gereken şeylere para verirsin. Sürekli olarak karşına çıkabilecek değişikliklerle yüz yüze gelmek ve risk almak zorunda kalırsın. Ve bazen de bu sana büyük bir yalnızlık duygusu yaşatabilir. İşte bundan dolayı birçok kişi bedel ağırlaşmaya başlayınca kişisel gelişimlerinden vazgeçerler. Ancak kişisel gelişimin ödediğin bedele değerdir. Çünkü seni gerçekleştirilmeyen bir potansiyelle dolu olan kısıtlı bir hayattan kurtarır. Başarı da çaba harcamayı gerektirir. Çünkü hayat seni geliştirsin diye oturup beklersen başarılı olman mümkün değildir. Roosevelt cesur bir ifadeyle şunları söylemiş: Amerikan tarihinde kolay bir hayat sürüp de ismi sonradan hatırlanmaya değer görülen hiçbir kişi olmamıştır. Öğrendiklerini uygulamak için bir yöntem bul. Jim Rohn, bilgilenmek için değil, bildiklerini uygulamak için çabala demiş. Demek ki iş dönüp dolaşıp kişisel gelişimin için topladığın bilgileri uygulamaya gelmektedir. Eğer hayatın bilgilenmene rağmen değişmiyorsa, gelişim planına ya yeterince zaman ayırmıyor, ya ilgi göstermiyorsun, ya da yanlış alanlara gereğinden fazla odaklanıyor veya öğrendiklerini uygulamıyorsun demektir. Başarılı kişiler, kişisel gelişimlerine ve öğrenmelerine hizmet eden olumlu günlük alışkanlıklar edinirler. Fred Smith, insanın kendisini kişisel gelişimine adamasının ne anlama geldiğini şöyle özetlemiştir. Doğamızda bulunan bir şey bizi kendimizi en rahat hissettiğimiz yerde kalmaya yöneltir. İnsan kendisi için dinlenecek bir yer, keyif veren gerilim ve yeterli maddi imkan ister. Burası yeni insanlarla tanışma ve tuhaf durumlara girme sıkıntısı olmadan yaşadığımız konfor alanımızdır. Elbette ki hepimiz zaman zaman dinlenmek isteriz.
Önce biraz tepeye tırmanır, sonra da öğrendiklerimizi uygulayabilmek için yeniden tırmanmaya koyuluruz. Sonunda son tırmanışımızı yaptığımızda ki bu kırk veya seksen yaşında olduğumuz bir zamana denk düşebilir. Kendimizi yaşlanmış sayarız. Ne yaparsan yap, dinlenme yerinde gereğinden fazla durmamalısın. Kendini kişisel potansiyelinin dağına tırmanmaya ada ve bunu ömrün boyunca her seferinde biraz daha fazla zaman ayırarak yap. İşte bu. Sonradan asla pişman olmayacağın bir yolculuk olacaktır senin için. Tıpkı romancı George Eliot'un dediği gibi, hiçbir şey için asla geç kalmış değilsin.